Selamünaleyküm arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımızla bugün bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar muhabbet kuşlarımız dinleniyordu. Hepsini eşe attık. Yaklaşık 2-3 hafta oldu. Çoğu da yumurtladı. Yavrusu çıkan bile var yani. Belki de bir ay olmuştu, tam hatırlamıyorum ama 3 haftaya geçti. 3-4 ay bunları dinlendirdim arkadaşlar. Tüy zamanı olduğu için yavru almadım. Şimdi de bakalım. Verimleri bekliyoruz inşallah. İlk yumurtamız, yavrumuz da çıkıyor zaten bazılarında. Birkaç takım da önceden attım. Deneme amaçlı. Burada da var arkadaşlar yavrumuz. Karanlık ama gözükmüyor. Bu da Japoneslerimizin yavrusu çıktı. İki tane. Diğerleri boş çıktı. Bunlar da montalı Japones. Bir de burada ilk çıkan yavrularımızın takımımızın yavrusu var. Maşallah. Ne kadar fark var görüyorsunuz bak. İlk çıkanla ikinci, en son çıkan ne kadar fark var. Bu da 6 tane yumurta yapmış. Sarı takımımız. Bunun da ilk bebesi çıkmış arkadaşlar. Dün herhalde çıktı. Kusura bakmayın bu arada. Bunların sesinden. Şşş, sessiz olun. Duyamayabilirim. Bu da beyazlı dişi takımımız. Bu da yavruları çıkmış.
Üretim böyle anlayacağınız. Bir de birkaç tane de burada muhabbetimiz kaldı. 6-7 tane, 3-5 tane de burada var. Geçen senenin son yavruları bunlar. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla inşallah.